Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. İkinci dönem deneme sınavlarım tüm hızıyla devam ediyor. Bu kez Türkçe dersiyle sizlerle beraberim. 20 soru hazırlayacaktım. Fakat soruları saymadan hazırladım. 24 soru hazırlamışım. Soruların hepsi birbirinden güzel. Ben de hiçbirini çıkarmaya kıyamadım. O yüzden 24 soru yapacağız. Yine ne yapıyoruz? Siz her zamanki gibi videoyu durdurup cevabı benden önce yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Bakalım kaç doğru yapabileceksiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Hangi cümle farklı bir zamanda yapılmıştır diyor. Burada eylemlere bakmamız gerekiyor. Mesela Arzu'nun kolu kırıldı. Ne zaman? Artık iş yapılmış, bitmiş, geçmiş zaman. Sular hep yere döküldü. Yine iş bitmiş, yapılmış, geçmiş zaman. Dışarıda çok güzel yağmur yağıyor. Bu şimdiki zaman. Şu anda hala devam ediyor. Şimdiki zaman. Sınava birlikte hazırlandık diyor. Bu da geçmiş zaman. Demek ki C şıkkı diğerlerinden farklı bir zamanı söylüyor. O yüzden cevabım C şıkkı oldu. 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D bağlaç olmadığı halde sözcükten ayrı yazılmıştır? Siz videoyu durdurup cümlelere bir bakın. Şimdi iki çeşit D var. Birisi bağlaç olan D var. Bir de ek olan D var. Burada D bağlaç olmadığı halde, yani ek olduğu halde yine de sözcükten ayrı yazılmış. Yani yanlış olmuş. Biz onu arayacağız. A şıkkına bakalım. Benim de küçükken oyuncaklarım vardı. Burada ayrı yazılması gerekiyor ve doğru yazılmış. Söylerken bile ayrı söylüyoruz zaten. Bugün de gelmezse evine gideceğim. Yine aynı, doğru yazılmış, ayrı yazılmış. Öyle yazılması gerekiyordu. C şıkkı, ben de kalan kitabını yarın getiririm. İşte burada bir hata var. Bende kalan kitabını, yani burada bir hal bulunma eki var. D eki ek olarak o bitişik yazılması gerekiyordu. Ayrı yazılmış ve yanlış olmuş. O yüzden cevap C şıkkı olacak. D şıkkında artık okumayalım. Fazla zaman kaybetmemek için. C şıkkı da doğru yazım var. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Ben yine bekliyorum sizler durdurup bakın diye. Başlıyorum. A. Ödevlerimi bitirirsem parka gideceğim. Bu cümlede neden sonuç ilişkisi yok. Bir şart var. Bir koşul sonuç cümlesi bu. Ödevlerimi bitirirsem parka gideceğim. Şunu yaparsam şunu yapacağım. Şunu edersem bunu edeceğim gibi şart cümleleri var ya. Bu neden sonuç değil. Kürsüye çıkıp aslanlar gibi konuşmasını yaptı.
Burada da bir benzetme var. Aslanlar gibi diyor. Ona benzetme yapılmış ama neden sonuç yok. Uyuyana kadar kitap okudu. Burada da kitap okumanın zamanını söylemiş, nedenini söylememiş. D şıkkında yarışı kazandığından onu tebrik ettim. Tebrik ettim. Sonuç, sebebi, nedeni var. Yarışı kazandığı için. O yüzden cevap D şıkkı olacak. İşaretliyorum. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyimin kullanılışı yanlıştır? Bakalım. Her soruyu okuduktan sonra azıcık bekliyorum. Her zaman hatırlatmayayım. Sizler videoyu durdurun. A. Çocuklar, anlatacaklarım çok önemli. Kulak verin. Yani ben önemli şeyler söyleyeceğim. Beni dinleyin manasında deyim doğru kullanılmış. Ne olursa olsun çocuğuna toz kondurmuyordu. Yani ona söz söyletmiyordu manasında doğru kullanım. Sınavdan kötü not alınca babasının gözüne girdi. İşte bu yanlış bir kullanım çünkü babasının gözünden düştü demeliydi. Çünkü kötü not almış. Deyim hatalı kullanılmış. Cevap C şıkkı olacak. D doğru. Ayşegül resimde birinci olunca etekleri zil çaldı. Yani çok sevindi manasında doğru kullanım var. 5. Seçeneklerle verilen cümleler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Oyuncakları topladı. Kim? O. Evet, bu var. Resim yaptık. Kim? Biz. Biz resim yaptık. Evet. Kitabımı okuyacağım. Kim? Ben kitabımı okuyacağım. O da var. Ama onlar sözü yok. Onunla ilgili bir cümle yok. Cevap A şıkkı oluyor. 6. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde bir düşüncenin farklı yöne gitmesi sağlanmamıştır? Şimdi bir cümle içerisinde cümleyi farklı yönlere götüren kelimeler var. Nedir bunlar? İşte ancak, ama, fakat veya ya da gibi kelimeler. Bakalım. Seninle parka gidelim veya evde oturalım. Bakın buradaki veya sözcüğü cümlenin yönünü değiştiriyor. Düşüncenin yönünü değiştiriyor. Kendimle yarışırım, başkalarıyla değil. Burada göremiyorum ben. C'ye bakalım. Ütü yapacaktım ama bakın ama sözcüğü elektrikler kesildi. Düşüncenin yönünü değiştirdi. Kapı çalındı ancak kapıyı açtığımda kimse yoktu. Evet, B şıkkında böyle bir kelime göremiyorum. O zaman cevap B şıkkı oldu. Evet sevgili öğrenciler, her sorudan önce sizlere soruyu kısaca açıklamaya çalışıyorum. Hem de bilgilerinizi hatırlatıp bilgilerinizi tazelemeniz için bunu yapıyorum. 7. Aşağıdakilerden hangisi anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Şöyle bir bakalım. Saydam, opak. Bunlar zıt anlamlı, birbirinin tersi. Savaş, barış zıt anlamlı. Gece, gündüz zıt anlamlı. En son cevabın olduğu seçeneğe geldim. Kokulu, kokusuz. Burada zıt anlamlı değil, olumlu ve olumsuz manası var. O yüzden B şıkkı Diğerlerinden farklı. Cevap B. 8 noktalama işaretleri var. Buradaki parçadaki boşluklara sırasıyla hangi noktalama işaretlerini koyacağız? Hemen koymaya başlayalım. Deniz diyor. Demek ki Deniz konuşma yapacak. İki nokta üst üste koyuyoruz. Hey! Konuşmasının başında ne yapıyoruz? Konuşma çizgisi koyduk. Hey! Bir bağırıyor. Ünlem var ve büyük harfle başlamış. Ünlem doğru kondu. Beni beklemeyecek misiniz? Soru soruyor. Hasan. Hasan konuşacağı için iki nokta. Gel. Konuşma çizgisini koyalım. Gel. Virgül, çünkü küçük harfle devam ediyor. Bekliyoruz diyor ve cümleyi bitiriyoruz. Nokta. Buradaki sırasıyla koyduklarımıza bakarsak doğru cevap C şıkkında olacak. 2 nokta, konuşma çizgisi, ünlem, soru işareti ve bu şekilde sıralama C şıkkında doğru. Diğerleri yanlış. Geçelim 9. soruya. Yolculuğumuz yaklaşık 2 ay sürecek. Yukarıdaki cümlede altı çizili kelimenin cümleye kattığı anlam hangi cümlede vardır? A şıkkında sizin için en iyi koşulları sağlayacağız. Buradaki en iyi ile yaklaşık birbirini tam karşılamıyor. Sınav sanırım yarın sabah yapılacak. Buradaki sanırım sözcüğüyle yaklaşık sözcüğü birbiriyle tam aynı manada değil. Bu su bize aşağı yukarı 2 hafta yeter. İşte aşağı yukarı sözcüğü yaklaşık demek, aynı anlamlara geliyorlar. O yüzden C şıkkı bununla aynı anlamda. Bu çocuklar okumayı henüz öğrenemedi. Henüz ile yaklaşık birbirine tam karşılamadığı için cevap C şıkkı oluyor. 10. Aşağıdakilerden hangisi önceden yapılmış olan bir işi bildirmektedir? Evet, burada eylemler var. Bunlardan hangisi önceden yapılmış? Bakalım. Gideceğim. Bu gelecek zaman. Daha olmamış. O iş yapılmamış. Giderim. Bu da geniş zaman. Her zaman yaparım manasında. Gidiyorum da şimdiki zamanı söylüyor. Ama gittim. Yani iş bitti, yapılmış. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. Bu geçmiş zaman çünkü. Neredeyiz? 11. soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gelin kelimesi diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Bakalım. Yarın öğleden sonra bize gelin. Ablam çok güzel bir gelin oldu. C. Eve gelin de konuşalım. D. Öğretmenimiz yarın erken gelin dedi. Evet, kolay bir soru. Hemen fark ettiniz sanıyorum. B şıkkında ablam çok güzel bir gelin oldu diyor. Burada evlenen bir ablasından bahsediyor. Diğer cümlelerde farklı anlam var. B şıkkı farklı. 12. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti konmalıdır?
Cümlelere şöyle bir dikkat ettiğinizde cümlelerde bakın mi gibi, kimin gibi, böyle neyi gibi soru ifade eden kelimelerle sizi şaşırtmaya çalışan bir soru var burada. Ne yapacağız? Hadi bakalım. Bayram geldi mi çok mutlu olurum. Burada herhangi bir soru soruyor mu? Yok. Nokta koyalım. Benimle kimin geleceğini haber verin. Yine soru sormuyor. Bana haber verin. Nokta koymam gerekiyor. Kim çikolatalı pasta ister? İşte burada soru soruyor. Neyi istediğini daha söylemedin. O zaman nokta. Yine soru sormadı. Cevap neresi oldu? C şıkkı oldu. 13'e bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmamıştır? Evet, siz şöyle cümlelere tek tek bir bakın. Videoyu durdurup ben şimdi başlıyorum. Gençler gönüllü olarak yaşlılara yardım ediyor. Burada genç ve yaşlı zıt anlamlı. Gündüz vakti sıcakta durmadan çalışıyordu. Burada zıt anlam göremedim ben. Bakacağız yine. Kirli yerlere oturunca elbisemiz temiz kalmıyor. Kirli ve temiz zıt anlamlı. Okula gidip gelmekle çalışkan olunmuyor. Gitmek ve gelmek zıt anlamlı. B şıkkında zıt anlamlı sözcük yok. Cevap B şıkkı oldu. 14. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde ki doğru yazılmıştır? Bakalım. Öyle hızlı koşuyor ki kimse ona yetişemiyor. Bakın burada iki ayrı ifadeyi ne yapmış? Birleştirmiş. Ya sanki iki tane cümle var da onları tek cümle haline getirmiş gibi bağlaç konumunda ve doğru. Öyle hızlı koşuyor. Bakın bir cümle. Kimse ona yetişemiyor. Bunları birleştirmiş. Bağlaç olmuş ve doğru. Dolaptaki yemeği burada bir şeyin içindeki olduğunda bitişik olması lazım. O yüzden burada yanlış kullanım var. Ayrı olmaz. Perdeyi çek ki ışık içeri girmesin. Perdeyi çek bir ifade, bir cümle. Işık içeri girmesin. Bu da bir cümle. İki cümleyi birbirine bağlamış ve tek cümle haline getirmiş. Doğru bir kullanım. Tabağındaki, bakın buradaki tabağındaki yemeği tabağın içindeki olduğunda bitişik yazılması gerekiyordu. Yanlış yazılmış. Yani 1 ve 3. Cümleler doğru. Biz de bunları arıyorduk. Nerede cevap? C şıkkı olacak. 15. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde abartılı bir ifade kullanılmıştır? Köpeği birden önümde görünce çok korktum. Burada bir abartı yok. Korkabilir. Normal bir durum. Güreşte Türkiye şampiyonu oldum. Evet, her zaman olabilecek bir durum o sporcu için. Babam 3 dürümü afiyetle yedi. Evet, bu da normal bir şey. 3 dürüm birçok insan yiyebilir. Yapılacak dünyalar kadar işim var. Burada dünyalar kadar sözcüğü çok işinin olduğunu belirtmek için abartılı bir ifade kullanmış. Cevap D şıkkı oluyor. 16. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin cümlesinde sebep sonuç cümlesi yoktur? İbrahim dikkatsiz koşunca arkadaşına çarptı. Arkadaşına çarpmış, sebebi var dikkatsiz koştuğu için. Azra her sabah erkenden uyanır. Uyanır ama sebebi yok.
Bunu işaretleyelim isterseniz. Sınavdan iyi sonuç alınca çok sevindi. Sevindi, sebebi var. İyi sonuç aldığı için sevinmiş. Kerem yavaş yürüdüğü için okula geç kaldı. Okula geç kalmış. Sebebi belli. Yavaş yürüdüğü için. Cevap B şıkkı. B şıkkında sebebi söylememiş. 17. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde burun sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Burun dediğimizde ilk aklımıza ne geliyor? Bir duyu organımız, vücudumuzun bir bölümü. Yani yüzümüzdeki burun akla geliyor. Bunu aramamız lazım gerçek anlam olarak. Çok para kazanınca burnu büyüdü. Burada bir deyim içerisinde kullanılmış ve kendini yüksek görmeye başladı manasında. Zaten genellikle deyimlerin içinde kullanıldığında kelimeler gerçek anlamında değil de çoğu zaman mecaz olur. Burada mecaz kullanım var. Hira bu çalışmada burnunun dikine gidiyor. Kendi bildiği gibi davranıyor demek istiyor. Yine bir deyim içinde kullanılmış. Ablam burnundan ameliyat oldu. İşte burada vücudumuzdaki bir organ olarak kullanılmış ve gerçek anlam. D. Hayatı burnumdan getirdi, artık beni bıktırdı manasında. Yine deyimde kullanılmış. Burada da değil. Cevap C şıkkı. 18. Aşağıdaki hangi cümlede benzetme yapılmamıştır? Ayşe teyzenin altın gibi kalbi var. Burada Ayşe teyzenin iyi bir insan olduğunu altın gibi sözüyle benzetmiş. Hızlı koştuğu için terledi. Burada bir benzetme yok. B şıkkını işaretleyelim. Format atınca bilgisayar saat gibi işlemeye başladı. Bilgisayarı saat gibi böyle çok güzel çalışan gibi ona benzetmiş. Bulaşıklar dağ gibi yığıldı. Bulaşıkların çokluğunu dağa benzetmiş. Benzetme yapılmış. B şıkkında benzetme yok. Ne yaptık? 19. soruya geldik. Biz de bir çocuğun elinden tutalım, eğitiminde destek olalım, üzüntüsüne, sevincine ortak olalım. Yukarıdaki tümcede geçen elinden tutalım sözü hangi anlamda kullanılmıştır diyor. Evet, biraz bekliyorum siz bakın diye. Buradaki anlam elinden tutalım, eğitiminde destek olalım, yani ona yardım edelim manasında. Cevap B şıkkı oluyor. 20. Aşağıdaki ifadelerden hangisinde örneklendirme yapılmıştır? Rüzgar şapkasını uçurdu. Bir örneklendirme yok. Kedimin gözleri boncuk gibi. Burada da bir benzetme var. Örneklendirme değil de boncuğa benzetmiş. Ülkemizin gezilecek çok güzellikleri var ve bunlara örnekler vermiş. Nereler mesela? Peri bacaları, Sümela Manastırı. İşte burada bir örneklendirme var. C şıkkı doğru. Sulanmadığı için çiçekler kurumuş diyor. Burada herhangi bir örneklendirme yok. 21. Yukarıdaki paragrafta numaralandırılmış cümlelerin hangisinde pekiştirme yapılmıştır? Pekiştirmeyi şöyle bir hatırlayalım. Mesela yeşil sözcüğü ve onu pekiştirmek için yemyeşil, yani çok yeşil manasında. İşte kuru, kupkuru, ıslak, ıpıslak mesela. Bunun gibi. Hangi cümlede var? Şöyle bir bakmışsınızdır ben konuşurken. İkinci cümlede görüyoruz. Çok kırmızı olduğunu anlatmak için kırmızı yerine kıpkırmızı demiş. Pekiştirme yapmış. İkinci cümle doğru cevap B şıkkı.
Aşağıdaki sözcük türleri eşleştirmesinden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Kırşehir bileşik sözcük demiş. Doğru. Kır ile şehir birleşmiş ve bileşik sözcük olmuş. Balık basit sözcük demiş. Doğru. Herhangi bir ek almamış. İlk haliyle bir isim. Doğru. Basit sözcük. Saatçi türemiş sözcük demiş. Doğru. Saat C eki alarak çiğ'ye dönmüş gerçi. Sertleşmiş. Ne olmuş? Saat satan kişi veya saat tamir eden kişi konumuna gelmiş. Türemiş sözcük doğru. Kitaplık bileşik sözcük demiş. Yanlış. Çünkü kitap sonra lık eki almış ve kitapların konulduğu bir eşya olmuş. Değişmiş, türemiş sözcük yazılmalıydı. Yanlış yazılmış. Cevap D şıkkı oldu. Son iki sorumuzu da yapıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yardım beklediklerinden umudu keserek işi kendisi yapmak zorunda kalmak anlamında kullanılan bir deyimdir? Yardım beklediklerimden umudu kestim, artık iş başa düştü diye bir deyim vardır ya. Cevap A şıkkı olacak. Diğerleri uymuyor. Sizler de bakabilirsiniz. En sonunda bir parçamız var. Parçanın ana fikrini soruyor bize. Hacivat ve Karagöz gölge oyunu kahramanlarımızdır. Uzun yıllar kültürümüzün bir parçası olmuşlardır. Bizler kültürümüzün her ögesine sahip çıktığımız gibi Hacivat ve Karagöz'ümüze sahip çıkıp onları yaşatmalıyız. Tersten gideceğim bu kez. Hacivat ve Karagöz'ün maceralarını herkesi güldürür maceraları. Bu değil ana fikir. Kültürümüzü insanlara tanıtmalıyız. Tamam, tanıtma da burada çok fazla tanıtmaktan bahsetmemiş. Biraz sahip çıkmaktan bahsetmiş. Sık sık gölge oyunu izlemeliyiz. Değil. Kültürümüzün bir parçası olan gölge oyunumuza sahip çıkmalıyız. Değil mi? Bakın ne diyor? Sahip çıkmalıyız. Zaten içinde de var. O zaman A şıkkı diğerlerine göre daha uygun ana fikir olarak. Bu son sorumuzdu. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Her zamanki gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.